Arkadaşlar bu videomuzda da BİM mağazalarının hisse senedini ele almak istiyorum. Şimdi şu anda ekranınızda BİM mağazalarının haftalık grafiğini görüyorsunuz. Öncelikle bu grafik üzerinde çalışmaya başlayalım. Şimdi hissemizin şöyle bir çıkış trendi olduğundan, hatta çıkış kanalı olduğundan bahsedebiliriz. Hissemizde böyle bir kanal var. Bu çıkış kanalını iki bin on yedi yılı, iki bin on altı sonlarında oluşturmaya başlamış ve e, bu sene içerisinde bu kanalın üzerine hissemiz çıkmış. Yine baktığımız zaman bunu e, günlüğe çevirdiğimizde bir çıkış trendinden de bahsedebiliriz. Şöyle ki onu da belirleyelim. Şimdi arkadaşlar bunları belirlememin sebebi olası e, bir geri çekilmede hisse senedinin e, gelebileceği ya da destek bulabileceği noktaları belirlemek içindi. Dolayısıyla şöyle bir çıkış trendimizden bahsediyoruz. Hisse senedi özellikle e, Mayıs ayı içerisinde kırk dokuzlu seviyelerden başlayıp hızlı bir şekilde altmış dokuz hatta yetmiş nokta yetmiş beş zirvesini görmüş. Dolayısıyla e, şimdi tekrar yeni zirvelere gitmek için bu yedi nokta yetmiş beşi geçmesi lazım. E, hisse sene, senedi dinlenebilmek için e, biraz geri çekilir mi? Bu çıkış trendi destek görevi görür mü? Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Ya da yataya bağlayıp yine e, bu trendten destek de alabilir. Ya da hiç böyle bir durum olmaksızın yetmiş nokta yetmiş beş zirvesini geçebilir. Onun için de çok kısaca hemen e, şunu iki zirveyi birleştirerek şöyle bir e, trendten de bahsedebiliriz. Çok e, kritik değil belki şu son çizmiş olduğum ama yine de böyle bir e, şu aşamada trendten bahsedebiliriz. Düşüş trendinden e, hisse senedinin yukarı doğru devam edebilmesi için en azından şu trendi geçmesi, daha sonra da yetmiş nokta yetmiş beş zirvesine geçmesi gerekebilir. Tabii hisse senedi oldukça güçlü bir e, hisse senedi. E, iki bin altı yılında halka arz olduğundan bu yana sürekli yatırımcısına kazandırmış. Hem T L bazlı hem de dolar bazlı olarak. Hatta bakalım nerelerden gelmiş hisse senedi.
Sanıyorum sıfır nokta sekizli seviyeler olması lazım. T L bazlı ve evet bakıyoruz iki bin altı yılında, iki bin beş yılında düzeltiyorum. Ee, en düşük sıfır nokta sekizli seviyeleri görmüş. Ondan sonra e, sürekli e, T L bazlı bir artış söz konusu. E, ve dolayısıyla e, bu muhtemelen dolar bazlı da ciddi bir getiride bulunmuştur. Onu da bir görelim. Evet, dolar bazlı baktığımız zaman da yine hisse senedi en düşük nokta sıfır nokta altı dolar seviyelerini görmüş ve e, iki bin on üç yılında ise on bir nokta kırk dört dolar seviyesini görmüş. Şimdi tabii hisse senedine bu açıdan da bakmakta fayda var aslında. Şimdi baktığımız zaman burada bir e, düşüş trendi e, gözüküyor dolar bazlı zirveden bu yana, on bir nokta kırk dörtten bu yana. Bir onu belirleyelim. Şöyle bir trendten bahsedebiliriz. Hatta bunu e, kanal olarak da gösterebiliriz. Onu da çizelim. Bakın şöyle bir düşüş kanalından bahsedebiliriz. Aslında hisse e, güzel bir getiri sağlamış iki bin on üç yılına kadar. Daha sonra e, bir düşüş kanalı yaratmış ve e, bu kanal e, içinde bulunduğumuz sene içerisinde Mayıs ayında yukarı doğru kırılmış. Daha evvelden de böyle bir denemesi olmuş ancak geri çekilmiş. Şimdi dolayısıyla dolar bazlı baktığımız zaman şu anda dokuz nokta seksen beş e, dolar seviyesinden kapatan hisse senedimiz daha e, yukarıya gidebilmesi için en azından şu dolar zirvesini e, geçmesi gerekecek. Yani on bir nokta kırk dört dolar seviyesi hedeflenebilir yukarı doğru hareketlerde. Buranın takip edilmesi lazım. Çünkü e, T L bazlı da az önce bakmış olduğumuz bir e, zirvemiz vardı. Tekrar döner bakarız onun kaç olduğuna. E, dolayısıyla yukarı doğru e, hareketlerde on bir nokta dört dolar seviyesi, kırk dört dolar seviyesi hedeflenebilir. E, yine onun öncesinde e, gidebileceğim nokta ya da hedefleyebileceği nokta on nokta dokuz dolar olabilir. Yine on nokta altı dolar seviyeleri olabilir. Yani bu seviyeleri hisse senedi zorlayabilir. Ancak geri çekilmelerde de, bakın şu anda aylık bir grafiğe bakıyoruz. Onu da hatırlatmak isterim. E, geri çekilmelerde de yine bu kanal belki de test edilebilir. Şu anda bu kanalın üst çizgisi sekiz nokta otuz üç dolar seviyelerine denk geliyor. Hani böyle bir düşüş olur mu olmaz mı onu bilemiyorum ama e, buraları e, şey yapılabilir, e, düşüşlerde e, test edilebilir. Tabii baktığımız zaman tabii bu çok aylık ve uzun vadeli bir e, grafik. Dolayısıyla belki bazı arkadaşlar bunun e, bir bayrak formasyonu olduğunu da söyleyebilir. Bakın şöyle bir şey de söz konusu olabilir. Şu bayrak direği olmuş olsa da bayrak olmuş olsa ki bence bu kadar uzun olmaz ve bayrak formasyonları daha çok kısa vadeli formasyonlardır. Ancak bunun yukarı doğru gitmesi durumunda yine de e, yukarıya doğru ciddi bir hedefi söz konusu olabilir. Ama ilk önce takip edilmesi gereken şey arkadaşlar on bir nokta kırk bir kırk dört dolar seviyeleridir. Şimdi tekrar T L bazlı grafiğe dönelim. En azından kısa vadede ne gibi destek noktalarımız olabilir? Bir de onlara bakalım. E, Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanarak bunları incelemeye çalışalım. Evet, bağlantıda biraz sorun var sanırım. Şimdi geldi. Şimdi tekrar e, haftalık grafiğimize bakalım. Arkadaşlar şu e, kanalı tekrar çizmek istiyorum. Şöyle bir kanaldan bahsetmiştik. Bu kanalı kırmıştı. E, şu anda altmış yedi nokta kırk beş seviyelerinde. Olası düşüşlerde bu kanal üstü yine elli üçlü elli dörtlü seviyeler belki test edilebilir. Ama yine burada e, biraz daha açısı e, dik açılı olan şöyle bir e, çıkış trendinden de bahsedebiliriz. Yine haftalık grafiğe bakıyoruz. Bu trend de şu anda elli yedili seviyelerde destek görevini görüyor. E, hisse senedi bu bölgelerde hareket edecektir. Yukarı doğru hareketlerle de az önce söylemiş olduğum en azından dolar seviyesi çünkü e, hedeflenebilir. Çünkü şu anda önünde sadece iki hafta önce görmüş olduğu yetmiş nokta yetmiş beş e, seviyesi var. E, bunu da geçerse artık T L bazlı bir zirvesi, daha doğrusu e, direnci kalmamış oluyor. E, bunu açmışken hemen hareketli ortalamalarımıza bakalım. Bollinger bantımız ve hareketli ortalamamızı açalım. Şimdi M A C D zaten oldukça e, yukarıda, olumlu. E, burada e, neredeyse Bollinger'in üst bandını e, zorluyor haftalık grafikte. E, üst çizgisini zorluyor. Ve burada hareketli ortalama altmış nokta otuz dört, Bollinger ortalaması elli dört nokta elli iki. Olası geri çekilmelerde bu ortalama seviyeleri mutlaka destek görevi görecektir. Bu değerlerimize e, günlük grafikte de bakalım.
Günlük grafikte en azından bize biraz daha kısa vadeli olarak e, desteklerimizi gösterebilir. Bakın burada günlük grafikte aslında M A C D e, tekrar olumsuzdan olumluya dönmek üzere. Bunu takip etmek lazım önümüzdeki günlerde. Olumluya dönmesi durumunda yukarı doğru hareketlenebilmesi için tekrar bir güç elde edebilir teknik anlamda. Hareketli ortalamamız altmış beş nokta on yedi, Bollinger ortalaması altmış dört nokta altmış sekiz, kapanışımız altmış yedi nokta kırk beşti. Bu seviyeler tabii her gün, her işlem gününde değişecektir. Ve bunlar olası geri çekimlerde destek görevi görebilir. Hisse senedi bunlarla tekrar temas etmesi durumunda fiyatın yukarı doğru ivmelenmesi söz konusu olabilir tekrar. Şimdi şeylere bakalım. Az önce söylemiş olduğum gibi Bollinger seviyelerine. Bakın günlük grafikte en son görmüş olduğu dip seviyesini öncelikle baz alalım. kırk üç nokta otuz beşti ve yetmiş nokta yetmiş beş zirvesine çizgimizi çekelim. Evet, yaklaşık olarak çizgimizi çektiğimizi düşünüyorum şu seviyeden. Baktığımız zaman buradaki çizgiler, yatay renkli çizgiler bizim için geri çekilmelerde Fibonacci düzeltme seviyesi olarak, yani daha doğrusu destek olarak karşımıza çıkacaktır. Şu anda bu yükselişin yüzde yirmi üç nokta altısına tekabül eden kısmı altmış dört nokta üçe denk geliyor. Dolayısıyla bu seviyemiz yine bir destek görevi görecektir. Onun altında da altmış nokta üç e, desteği bulunuyor. Evet, e, hisse senedinin son verileri bu şekilde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, ilerleyen günlerde tekrar eğer bu zirveleri e, geçmesi durumunda tekrar hissemizi ele alabiliriz. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.